Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Beni şu an hayalet araba takip ediyor.
Hayalet araba mı? O ne lan?
Aa geri geldi anam. Bakayım.
Dur uçarak geliyor.
Aa. <laughs> Geri zekalı. Ah.
Götüm yanıyor.
Eyvah.
Ezerek mi öldürüyor? Ne yapıyor?
Yakıyor yakıyor, yanıyorum şu an. Aa öldüm.
Dur bakalım.
Gibi boş adam mıyım lan ben?
Tom Martin gelecek.
Ben boş adamım yapma.
Aa arkama bak, arkama bak.
Ben bir gün geldim.
O ne lan?
<laughs> Lan.
Sana geliyor, bana gelmiyor.
Hayalet araba mı?
<laughs>
Ne oluyor lan? Abi.
Hayalet araba, hayalet araba.
Lan.
Kendi bile gitmiyor ki arabanın amına koyayım. Nasıl atacağız aşağı?
Aa bana vurma, bana vurma.
Ha!
Yeah.
Hayır, Yusuf kardeşimi yediler.
Yarrak çıkamıyorum.
Hayır.
Aa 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 hayır hayır hayır.
Lan! Ah!
Abi bu da düştü mal. Keşke Soundpad iki yüz lira olsaydı da bugünleri görmeseydim.
Sen rahat ol, buradayız.
Tak.
Araba. Bu ananı.
<laughs>
Amına koyayım. Durduğun yerden atlıyorsun ya.
Aa!
Hayır, hayır Efre'nin.
<laughs> El fre, el freninin çıkardığı ses.
<laughs>
<laughs> Gelemedim.
O zaten taklaya geliyorlar.
Ya adam ya geldi adam.
Oy.
Ne varsa kalbinde. <laughs>
Aa inemedi. Vur vur vur. Vur öldü.
<laughs>
<laughs> Yumruk V S'si, yumruk V S'si.
Vurma. Vururum. Ananın ananın sen. Sen senin eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne?
Motherfucker man.
Lan
Düştü düştü düştü.
Motherfucker.
nereden çıkılıyor?
Adam adam uçtu geçti komutanım. Vur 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 vur.
Lan yerde kal.
Hayır çıktım. Çıktım. üç saniye. iki.
Lan.
Siktir lan.
<laughs> Düştü düştü
Oy.
Ananı.
düştü.
Murat kaçma lan, gel buraya pezevenk seni.
Amına koduklarım.
<laughs> Murat nereye vuruyor?
Allah.
<laughs>
Oğlum araya aldılar beni.
Süper.
Yusuf bir tek aç oğlum.
Ya tamam. Koçum sen rahatta kal ya. Ah.
Oha sizde de mi bomba var lan?
Ananı yiyeyim.
Eee kardeşim olmasın mı?
Allah. La geri zekalar dibinizdeydim, beni patlatamadın.
Aa.
<laughs>
Tamam en azından ikiye bir kazanabileceğim bir şey ama bu zor ya. Diğeri daha kolaydı.
Ya oğlum.
Oy.
Oy!
Oy.
<laughs>
You
Patlattı lan çocuk.
Çocuk.
Mama mama.
Abura kahla.
Oha lan.
Kendimi patlattım lan. Aha Murat öldü.
Sen arabayı patlattın, arabaya
Lan.
Murat koş.
ben öldüm.
Hayır oğlum sen C beşe öldün, ben de
<laughs>
C beş. <laughs>
bekle almışım.
Bu ne?
Bu ne oğlum?
Insurgent.
Değişti bu. O kadar uğraştık.
Insert de amına koyayım.
O turkuaz kim? Dayıyı ezdin lan.
Ben dayına dayı.
Ama oha ya.
Oo Murat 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 Murat. Ay heykele bak Murat.
Nerede?
Murat Sarıkuşek.
Ha, Yusuf gelmiş lan, ne alaka?
Anasını.
Oğlum.
Oğlum jet de sa- o buradaki her şey sahte bu arada. Gelirseniz görürsünüz.
İyi bu ne lan, kanman çıkmış burada.
Sen kanlı gemi.
Yolda.
Aa ne oluyor?
Titanic oğlum.
Her şey sahte dedi.
<laughs> Sen...
Piç sabotaj. Fırat sabotaj abi.
<laughs> Biraz sabotaj.
<laughs> Gel oraya.
Ya.
Gidin Allah belanı.
Sen niye düştün?
Sen niye düşüyorsun?
Murat'la uğraşanın aklı oluyormuş.
Ah ah.
Yardım ettik lan o kadar. Oğlum sen nereye düştün lan?
Oğlum.
Aa bomba.
Siktir git.
Oy.
Cehennem.
<laughs>
Yes.
Ya. Lan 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 lan.
Annemi oldum.
Ah, kok kok.
İyi ki sarıyı bırakmışım. Kim aldı sarıyı?
Murat boka bası böyle gülüyor.
Kardeşim.
Murat ya.
Ya bak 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 bir de.
Bu bu tarz orospu çocuklarının, bu tarz şerefsizlerin başı ezilecek. Bu
Ben hala orayı geçemedim bu arada ya. Ro V P'de Ro V P geçmiş.
Ya sen Murat Murat demişim ya.
Efendim.
Biliyorsun söveceğim şimdi sülale.
yanlış örnek olurum diye gidemiyorum.
Yanlış yere girdin kardeşim.
Kaç tane Turkuaz var harbiden?
Yanlışlıkla öldüm.
Oh.
Lan içim geçmişim var.
Lan içim geçmişim var, direksiyon baş.
Abi ne güzel doksan yüz gidiyorduk ya.
Nereden lan?
doksan yüz gidiyormuş. Rüyanda gidiyorsun herhalde doksan yüz.
Karnım da acıktı ha. Bu ne ya?
Şunu söndürün.
Ulan. Tabii oğlum
<laughs> Kaan nasıl
Ben benim
burada baba.
düştün oğlum oradan?
ben benim.
Murat'ın ne yaptığını görmeniz lazımdı.
Yokken ben vardım oğlum.
Düz yolda düştü. <laughs> Kaan sen ne yapıyorsun?
Salak sen kırmızı istiyorsun. Anneni. Emir.
Kaan sen ne yapıyorsun? Ya
Emir.
İtlik köpeklik.
Emir.
Yusuf'a mı çalışıyorsun?
Emir.
Şerefsiz Yusuf'a mı çalışıyorsun?
Emir. Emir seni ben çöplükte
Ne diyorsun lan?
çöplükte sikeceğim seni. Ya gö götünü anneme.
Annem.
O ne demek lan?
Baba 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 baba. Duymadım birilerini hiç. Baba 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 baba.
Kaan Kaan sıkıntısız geçelim. Ya pezevenk.
Aa!
Ben bizim avımıza koy.
Oğlum bu oyun çok güzel lan. Uzi'ye uçuyordum bunda. Oh gaza geliyordum sonra.
Bitiremedin lan bu yarışı salak.
Vallahi Uzi'yi açıp gaza geliyordum.
Oğlum nerede
Ya.
Kaan Kaan tutalım tutalım.
dostum?
Murat gene gelemedi mi?
Yok düştü oğlum o.
Be Beyler bir dakika düşürmeyin de ben de araba alayım lan, adalet olsun lan.
Tamam Murat'ı gene bitirtmeyek.
Bir dakika vurmayın beni be.
Adalet yok burada.
Adalet burada oğlum.
<laughs>
Bir dakika bir dur yani. Bir dakika ya.
Bana niye İspanya bayrağı verdi ya?
Dostum nerede dostum?
İspanya ne lan?
Bana Avustralya bayrağı verdi. Bu Avustralya mıydı? Yeni Zelanda mı?
Avustralya. Bakayım Avustralya ya.
Ya bir dakika bir saniye ya.
Tam bir saniye geçti.
Ananı
Recep İvedik.
Aç bile oğlum.
Heisenberg karavan.
Tutalım mı kamyona dönüşüp onları?
Tutacağız zaten.
Yarrağı yedi. <laughs>
Ben bizim
Emir dur da dur işte dur ya.
Sal bir sal sal.
Ya ne yapıyorsun ya?
Sal sal sal.
Ya ne yapıyorsun?
Güzel.
Kaan ben seni bıraktım. Birazcık oynayıp bıraktım.
Sus lan. Konuşma lan konuşma.
Kamyonet oldum.
Tamam şimdi yarrağı yedin. Rampa arabayı alınca ne bok yiyeceksin merak ettim şu an. Instagram'a bakıyor göt.
<laughs> Murat.
Sen de bir siktir git amına koyayım.
Vallahi demedi bak. <laughs> Yusuf'la birbirimizi vurduk.
Geç geç. Geçtin tamam çok güzel.
Murat vursaydın. Murat niye vurmuyorsun oğlum çocuğa?
Ya kudurdum.
Daha geri zekalı mal daha kötü oldun.
Yardım etsene.
Tamam ben ben sana bir şey ayarlayacağım ya.
Neyse Allah'tan altımda seri araba var lan.
O ne oğlum? Şey mi oldun? Ananı ya. Kaan. Kaan Murat'ı geçirmek için buraya gelmek zorundasın. Yusuf gitme gel.
<laughs> Hay.
Ey.
Hakiko.
Tam güçlü bir araba alırsan şu itni ittir ya.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Geçemedi boy.
Tıra bak. Tamam bu.
Biz üç puan alacaksak siz
Böyle geylik olmaz.
Emir var ya uzaya uçtu uzaya.
bir puan alacaksınız.
<laughs> Sor bakayım umurumda mı?
Umurumda değil gerçekten
Ya
Çok iyi olmuş.
ya.
bak gördün mü cevabını verdi.
Oğlum sıkıldım la.
Sıkıldı. Ha, tamam hadi salalım hadi tamam.
Bilo hiç. Hiç yapalım lan.
Hadi yapalım bir daha.
Ha, iyi ki saldın amına koyayım.
<laughs>
Hadi ben geri zekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal? Nurullah mal.